Hoş geldiniz Sayın Önen.
Hoş bulduk Sayın Zafer Bey. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Belki siz benden daha çok tecrübelisiniz. Uzun süre seyretmişsinizdir. Ben de seyrediyordum ama ilk defa bu koltukta oturuyorum. Bu programı ben sunuyorum.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı. Amcık, götoş sikik.
Hala günde 3 kere mi?
Sen miydin o?
Tanıyacak mısın diye karşına çıktım ama tanımadın.
Çok değişmişsin.
Sen de hiç değişmedin.
Bunca zamandır neredeydin?
Seni izliyordum.
Neden?
Başınıza bir şey gelmesin diye.
Bir ağız tadıyla fırça attırmadın şurada.